Hepinize tekrar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Haktan Demir. Bugün YouTube videomun, YouTube kanalımın ilk videosunu atıyorum. Biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. İlk videomuz P U B G Mobile videosu olacak arkadaşlar. P U B G'de bakalım uçağımız nereden geçiyor. Uçağımız Prison tarafı geçiyor. Rozhok School tarafı geçiyor. Ben şu shelter'dan araba alıp military tarafı falan yapmak istiyorum. Ee, bu arada ilk videomda bana e, destek olursanız da mutlu olurum arkadaşlar.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ee, böyle kanal vlog kanalı olacak. Uçakta atlarken biraz bahsedeyim. Kanal vlog, işte P U B G oyun videoları ve vlog e, videoları aynı anda gidecek kanalda. Ee, özellikle bir ad koymadım yani vlog üzerine bir kanal değil, yani oyun üzerine bir kanalda değil. Mesela e, bir vlog bir de e, oyun videosu gelebilir arkadaşlar. E, haberiniz olsun diyorum. Uçağımız da yavaştan artık ilerlemekte. E, bu arada daha çok P U B G Mobile videosu için abone olup bildirimleri açıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Ve artık kendimi <laughs> salladım aşağı. Ee, bakalım nasıl bir macera olacak, ben de çok merak ediyorum. Ama inşallah güzel bir macera olur. Bizim için ilk baştan ölmeyiz daha. Evet bakalım. Bu muhabbette başta araç bulmak efsane derecede önemli. Nerede hep burada araç olurdu. Ama bu sefer yok. Ama P U B G Mobile'de niye bu kadar az araç koydular artık? Araçları bayağı azalttılar. Bu arada e, bir adam daha var orada. Araç mı gördü? Motor mu? Abi bu adam benden önce oraya gitmemeli. Evet abi bu, burada evet ileride bir motorcuk görüyorum. İnşallah arkadan bir baskın yemeyim. Yemeyim yalnız, yemem. Ee, e, bu arada Allahu Ekber, adam silahı buldu, atıyor. Neyse. Şuradan şu aracı bulup şu, önce şu kulübeye doğrulayım. Bir otobüsten falan bulursak ne mutlu bize. Bu arada telefon markası Huawei Mate yirmi Lite. Ee, merak edenler olursa söyleyeyim dedim. Bu arada arkadaşlar ee, abi ileride buggy var. Bu inşallah tekli motor.
Ve sepetli motor gibi duruyor. Evet, sepetli motor. Olmadı oradan buggy'yi alayım gidelim. Zaten Novo, Nova'da hemen şeyde kalıyormuş. E, alanın yanında. O yüzden hiç sıkıntı yok abi. üç x şeyim de var. Ve M dört yüz on altı çekiyorsak efsane olur. Ee, abi arkamdan da ateş var abi, ne oluyor? Dur şuradan uçmayalım. Şuradaki bagıcıyı alayım. Tamam abi gidelim. Abi bu adam mı? Adam gibi gördüm ama değil herhalde. Abi şimdi burada da jip var. Abi ne kadar çok araç var. Ya bak aracı bulduk ya şimdi. Araç ihtiyacı doğdu. Bu arada arkadaşlar e, kanal e, yani ilk videom biraz <laughs> heyecanlıyım, kusura bakmayın. E, normalde ben şöyle başladım. Bu hikaye şöyle oldu. Ben kendi kendime sürekli videolar çekiyordum. E, kendi kendime konuşuyordum. Ne kamera var ne bir şey var. Sonra dedim ki ya bu kanal tutarsa, ya sevilirsem, ya YouTube'da e, adım duyulursa. Adımın duyulması değil, sizin beni sevmeniz önemli. Adım duyulursa artık yani sevilirsem dedim güzel işler çıkar buradan. Niye olmasın dedim. Neden yani benim efendime söyleyeyim Mitrain'den, Kaos Doge'dan ne eksiğim var deyip <laughs> ben de başladım ama <laughs> bakalım inşallah bu işte bir şeyler yapmak istiyorum, cidden istiyorum yani. Ee, e-sporcu, e-sporcu, sakin e-sporcu. Hani e-sporcu dediğim bir şeydi. Bot, bot olabildiğince konuşmaya çalışacağım. Suskun olduğum yerler olursa da e, kusura bakmayın. Ben fightlarda biraz suskun oluyorum. Bunu çektiğim videolardan biliyorum. Hayır, düştüm. <laughs> Hayatımın ilk videosunda ilk noobluğumu da yaptığım için kendimi aşırı büyük bir dereceden tebrik ediyorum. Şimdi şu altlarda mekanlar vardı. Buralara bakalım. Abi işaret fişeği buldum. İlk videomda işaret fişeği buldum. Abi şaka gibi. Şaka yapan hayvan. Cidden şaka yani. Daha hiçbir silah bulmadan işaret fişekçiyi de bulmazsın ama. Dur bir dakika, sıkacağım diye korkuyorum. O yüzden olabildiğince elimden bırakayım. Yanlışlıkla dokunur sıkarım falan filan muhabbetine. Ee, tamam bir de üstünü kontrol edelim. Silah milah. Silah dedim ya, D P T verdi. D P T, D P. Ben reloadlayalım şunu.
Tamam. Şimdi buradan bir scope dürbün. Yani ne bileyim, dikey tutamak falan lazım yani. Keskin nişancı da bulursam iyi olur yani. M on altı A dört tamam. Yani şu olarak kullanabilirim. Tekli modda kullanabilirim. Bu arada e, isteğinize bağlı olarak e, challenge'lar da gelecek. E, hayır. Atıyorum. E, çantasız oyna challenge. Ya tabi böyle değil, bunlar çalıntı oluyor birazcık ama e, duruma göre bakacağız. Şimdi fişekleri atmayacağım. Alana girip atmak istiyorum. Bir de öldürme efektli bir adam var. Adam oyuna iyi para yatırmış. Kuzenlerim de bana derdi hep oyuna iyi para yatırıyorsun, oyuna iyi para yatırıyorsun. Oyuna para yatırsam her silahımda desen olur. Evet. Her silahımda desen olmadığına göre oyuna para yatırmadım. Evet. Bir Scarel daha. Adam var, bir dakika, buradan geliyor. Ha sen ne yapan ya? Tamam, kurban olurum ama ben ya. Ne kadar tatlı diyor. Kardeşciğim benim ya. Şu an burada atarsam bu fişeği araç gelecek. Uzatılmışçığımızı da buna taktık. Çok masum değil miydi ama? Hemen girdi çıktı böyle. Bakalım. Ee, bu videoda tutulursa tabii ki de güzel video olur. Niye olmaz? Sürekli atlardan atlardan bir videolar, aman bildirimler geliyor da. O dört x mi var ileride? dört x'imizi bulduk. Şimdi bu konteynerlerin üstüne baktım. Şu civara bakacağım. Evet, işaretleyemedim galiba. Evet, ee, bakalım bu hangisi daha? M on altı abi. M on altı bolluğuna mı düştük? Ne yaptık? Bak ne bombam var ne bir şeyim var ama çanta sığmıyor artık. Okey. Yani zaten okey'i çok kullanmam. Hatta şöyle de yapayım. altı x mi? Şimdi ben buradan neyi bırakabilirim? Sorusu cevap olarak elli dört tane beş elli altı milimetreyi bırakabilirim.
Tamam. Bir tane adrenalin basalım. Bakalım arkadaşlar, olabildiğince konuşarak oynamaya çalışacağım ama ben oyunlarda dikkat ettiğim için e, pek de konuştuğum söylenemez aslında ama e, <laughs> dur, dur bakalım abi, hakkımızda her zaman hayırlısı. E, bir dakika, bir dakika. Geliyorum hemen. Evet, şimdilik devam edebilirim. Şuradan şunu alalım. Tabii bu zamana kadar K N T bulmamam benim adıma çok kötü oldu ve safety gelmiş. Ben dört x kullanmıyorum. Açıkça söyleyeyim, ben dört x'çilerden değilim ama son olarak şuraya da bakmak istiyorum. Orada umudum var çünkü burada ben güzel şeyler görüyorum. Burası benim uğurlu mekanım gibi bir şey. Şimdi hemen gidip safe'e bu fişengi atmam lazım. Ee, evet. Yine konuşmayı biraz kestim. Kafayı biraz içeri doğru gömdüm ama. Abi sekiz x geldiğime hiç pişman olmadım. Zaten üç x'im de var, altı x var. Bazıları bana kızacak altı x spray yok mu sende diye. Yok arkadaşlar, ben o kadar da yetenekli değilim, kabul ediyorum. üç x'e daha anca geçtim zaten, yeni geçtim. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı.
Bakalım yine gömüldüm ekrana. Şu enerji içece-, enerji içeceğini içelim. Ay, alamadık mı seni ya? Neyse ya, kitim, dört tane kitim var, yeter abi, ben daha ne kiti arıyorum ki. Bu arada arkadaşlar like atan ve abone olup ve bildirimleri açan herkese teşekkür ederim. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, abone olmak hala ücretsizken abone olmayı unutmayın. Videolarda tamamen kendim olacağım. Bunu da söyleyeyim bir defa veya böyle ne bileyim işte yok neyse. Bitti burası, gidelim. Bir tane işaret fişekçimiz var. bin yedi yüz metre ben nereye gideceğim abi, bana bir söyle. Oy, köprüden geçeceğiz neyse. O adamlara şaşırdım, araba bulup gelip buraya basmadıkları için. Belki military tarafı gitmiş de olabilirler. Ee, hakkımızda hayırlısı. Mesela ne ya bu kaz muhabbet. Kaz mesela ne bu? Ben bunu hiç sevmiyorum. Kayıp çanta ne ya ya. Yemin ederim P U B G burada boş yapmış. Bir de Müslümanlığa hiç uygun olmayan şeyler de yapmış. Burada P U B G Mobile'i gerçekten kullanıyorum. Mesela tapınak muhabbeti var Sanhok'ta. Hiç güzel bir muhabbet değil. Benim arabam neredeydi? Ha, şuradaydı. Bu arada arkadaşlar ben sandığınız kadar büyük bir büyük bir YouTuber değilim. Daha on üç yaşındayım ve bu ilk videom, profesyonel ilk videom, yani ilk böyle heyecan var. Biraz videoyu da çok uzun tutmayacağım. Bir defa ölene kadar, yani bina alana kadar yapan YouTuber'lar da var. Mesela Barış G abim bina alana kadar değil yani. Bir videoda hemen öldüyse böyle yirmiler ve kırklarda falan e, tamam diyor. Onun altında öldüyse videoyu şey yapıyor yani. Tamam diyor, yeter bu kadar video diyor. Buggy sakin ol, takla atarsan paramparça ederim seni. Darma duman ederim. Bir dakika, uçakta geçiyor. Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Tamam. Şimdi safe'e girdiğime göre üç numaralı takım arkadaşım gelirse patlattığımı bilsin kendisi. Kendi. İyi iyi, gelmiyor gelmiyor. Şimdi ben şuraya yatayım. Enerjicik basayım bir. Heyecan yaptım. Bir de ilk videomda fişek bulmam gerçekten benim adıma çok iyi. Bir de arkadaşlar ben bu camiada yeni olduğum için bana yardım edersiniz. Sevinirim diyecek. Ama abi ne namlu ucu ne tutamak, hiçbir şeyim yok. Yani avuk çıkarsa alacağım, tamam alacağım da yani yani M dört olsaydı almazdım. M iki yüz kırk dokuz çıkarsa kesin alırım zaten. M iki yüz kırk dokuz A V M şu anlık şey metodum. Yani inşallah çıkar diyebilirim. Şimdi şöyle bir etrafı kontrol etmek istiyorum. Şöyle çok tehlikeli. Hadi de kendi. Evet. Kolu ağrıyor insan da böyle tutunca sürekli telefonu. Ee, bu arada arkadaşlar A U G A V M severiz yani, anladınız mı? sekiz x çift de var. Şimdi şunu bunu da kimse almasın diye alıyormuşum falan. Dur. Onlar kalsın. Sömürdük. Airdrop'ta hiçbir şey kalmadı. Dur. Fazla turbo basmayacağım. Bir araç bulana kadar beni idare etsin diye yoldan da gidiyorum ama idare etmeyecek gibi duruyor. sekiz yüz metre bu araç. A V M'm var, A U G'um var. Aha abi araç bir anda önümde spawn olduğuna kadar mutlu oldum, anlayamazsınız ya. Cidden abi mesela biz işte diğer YouTube kanalına sahip insanları izliyoruz. Diyoruz bu adamlar niye heyecan yapıyor? Çok saçma yani, niye heyecan yapsın? Bra, ekrana konuşuyorsun yani ama cidden öyle olmuyormuş. Şimdi kimler izleyecek, kimler abone olacak, kimler like atacak. Aha buggy geçiyor, buggy buradan uzaklaş. Uzaklaş.
Bir adam daha vardı yanımda. Şu tepeyi alsam oynar mıyım oradan? Oynarım. Şu üç numarayla birleşebilseydik iyi olurdu. on iki kişi kalmış ve benim bir leşim var. Adama rastlasaydım. Mesela Pochinki'nin yakınından biz adamlar sabit durmuyor ki arkadaş. Neyse dur, şu red zone'dan çıkalım. Tam red zone saygımız var. Bizim üç numara nerede? üç numara burada bir yerde. Tamam gel üç numara buyur. Abi dur, red zone'un ucundan çık, red zone'undan çık. Emin olun şimdi daha güvendeyim. Net abi. Partnerime yaptım. Adam limon gücüyle vurdu herhalde. Tam bana etki etmedi ama yine de damage'imi yedim ben oradan. Bu adam neyin hesabını yapıyor? Niye bu kadar kaçıyor ki? Vallahi anlamış değilim ama. Yok. Bu adam herhalde alan dolaşması yapıyor. E benim yakıtım yok ya. Durun, bu, bu adamın arabasına binmem ya. Let's go abi. Hiçbir şeyim yok cidden. Bir tek A V M'nin yararına birkaç bir şeyim var. Ki bu adamda da iyi cesaret. Tek başına alan teftişi yapıyordu. Ben geldim. Şimdi daha güvende olacağına adım kadar eminim. Abi bu evlerde net adam var. Çevir. Ha, aynen çevirdi. İyi iyi. Güzel güzel. Şimdi baş, başta her şey bir sakin olmak. Nefes al nefes ver. Tamam. Etrafa bak.
Uf, çok heyecanlıyım şu an. Geliyor. Hayır ya. Hayır, yapma. Neyse arkadaşlar. Ee, beşinci olduk. Artı yirmi beş aldık. Güzel. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmak isterseniz abone olun. Ee, ve bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Like da atarsanız efsane de mutlu olurum. Ee, hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Vlog videoları gelecek tabii ki. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay.